Bildiği zaman yakıdır.
Emişku semi varın hevra begrin li seriyane demi demi demi.
Bugün aynı zamanda inancımızda kutsal bir gün olan Perşembe akşamı. Perşembe akşamında Reak Alevi toplumu cem olma bilinciyle bir araya gelir. Çeraklarını uyandırarak aydınlığa vesile olması bağlamında e, iyiye, doğruya, güzele dair duygu ve düşüncelerini car diyarlarına, harde devreş toprağına iletir. E, bugün yine bu bilinçle halkın e, oylarıyla seçilmiş, halkıyla rızalaşmış belediye başkanımız ve halk cem olma bilinciyle bir arada ve çeraklarımızı kayyum karanlığıyla Dersim'in geleceğinin karartılmasına karşı e, uyandıracağız. Bundan sonra da bizim Dersim Kırım dediğimiz içerisinde inanç asimilasyonu, dil asimilasyonu, kadın kırım politikaları ve e, Dersim toplumunu ekonomisiz kılarak göç ettirtme ve Dersim'i Kürtsüzleştirme ve Alevisizleştirme politikaları dahilinde işleyen bir süreci kestirerek tıpkı iki bin on altıda kayyum tecrübesini yaşayan halk olduğumuz için bu gele, e, önümüze çıkacak dayatma ve engellemeleri yine eritme ve asimilasyon politikalarını öngördüğümüz için ve e, yapılan kayyum dayatmasına bir demokrasiye darbe olduğunu e, fark ettiğimiz için kabul etmediğimizi burada dile getireceğiz.
Davamızı tekrar ediyorum. Ulu Divan'a havale ediyoruz. Düzgün Baba'ya havale ediyoruz. Hızır yar yardımcımız olsun. Yeter artık. Yeter bu zulüm.
Demi varın hevra begrin ber zulümün mir ebe zamanen beken hemiş bu semi cemame şuyna ehli beytane ehli beytane semame yetire hazır hazır nazır. Meşku semi demi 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 şeyh demi.